Beşinci bab, babu salati talibi vel matlubi rakiben ve imaen. İster düşmanın peşinde olun, isterse düşman sizi kovalasın. Binekte ima ile, göz ucuyla namaz kılmak. Bir ayakta namaz kılmak var, bir oturarak namaz kılmak. Şunu ifade edelim ki son yıllarda oturarak namaz kılanların sayısı çok arttı. Camilerde sandalyelerden sonra şimdi kanepeler, kanepe dönemleri başladı. Mekke'de, Medine'de taburalar yoktu eskiden. Yani bir 10 sene öncesine kadar tek tabure yoktu. Ama şimdi herkesin altında taburalar. Oturarak kılınan namaz hakkında Peygamber Efendimizin hadis-i şerifleri var. Hiçbir zaman ayaktaki namaz gibi olmaz. Ameliyatlı, çok ağır hasta, secde edemeyecek durumda olanlar veya ayakta duramayacak durumda olanlar için böyle bir izin verilmiş. Ama bu izin maalesef zamanımızda kötüye kullanılıyor. Biraz hafif rahatsızlığı varsa sandalyede oturmak da rahat. Sandalyede oturarak namaz, yani gün gelecek camilerde, koltuklarda, böyle rahat koltuğunda namaz kılanlar da olacak. Gün ona doğru gidiyor. Uyarılması lazım. Şimdi herkese de aynı muameleyi yapmamız doğru değil. Kabe-i Muazzama'da, Mekke'de birini gördüm. Öyle bir rükûya vardı ki yabancı bir Müslüman. Sanki ayakta duruyor gibiydi. Bekledim. Ben bunu uyaracağım dedim. Böyle rükû olmaz. Ayakta duruyor gibi rükû yapıyordu. Namazdan sonra selam verdim. Ben Mekke-i Mükerreme'de işte Ümmül Kura Üniversitesi'nde öğrenciyim. Doktor öğrencisiyim. Bu şekilde namazınız uygun değil diye böyle tatlı tatlı anlattım. Allah razı olsun dedi. Ben ameliyatlıyım dedi. Ben yürümekte bile zorluk çekiyorum dedi. Yani o benim gibiler oturarak namaz kılıyor ama ben oturarak namaz kılmak istemiyorum. Ancak bu kadar. Hafifçe eğilerek böyle çok hafif ama yine o şekilde namaz kıldı. Ben sözümden utandım. Yani Kabe-i Muazzama'da binlerce insan var. 1 milyon insan namaz kılıyor. Çok farklı durumda insanlar olabilir. Dolayısıyla herhangi bir kişinin oturduğunu görüp hemen ondan cesaret alıp oturarak namaz kılmaya çalışmamız doğru değil. İşte ameliyatlı olanlar, dizinden, belinden rahatsız olanlar, secdeye varamayacak, ayakta duramayacak, hatta oturamayacak durumda olanlar var. Hepsi için fıkıh kitaplarında gereken hususlar mevcuttur. Evet. وَقَالَ الْوَلِيدُ ذَكَرْتُ لِلْاَوْزَاعِيِّ صَلَاةَ شُرَحْبِيلَ بْنِ السِّمْطِ وَأَصْحَابِهِ عَلَى ظَهْرِ الدَّابَّةِ. Binek üzerinde Şurahbil bin Sımt ve arkadaşlar namaz kıldılar dedim. Fakale kezalikel emru indena izâ tuhuvvifel fevt.
Eğer namazın geçmesinden korkuluyorsa, namaz vakti geçecekse, arabadasınız, gemidesiniz, uçaktasınız, namazı da kılmanız gerekiyor. Arabayı durdurmanız mümkün değil. Dolayısıyla bu vasıtada, o binekte namaz kılmanız gerekiyor. Vahteccel velidu bi kavlin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem la yusalliyen ahadun el asra illa fi beni Kurayza. Bu Velid Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu husustaki hadisi şerifini delil olarak almıştır. Evet. Bu hadise üzerinde duracağız. Nedir bu hadise? Kureyza oğullarına doğru bir askeri harekatta Peygamberimizin kullandığı bu ifade, hiç kimse ikindi namazını burada kılmasın. Herkes ikindi namazını Kureyza oğulları diyarında kılsın. Hadis-i şerifin delil olarak almıştır. İşte müellifimiz şimdi bunu anlatacak. Bu olayı anlatacak bize. Haddesena Abdullah İbni Muhammed İbni Esma kâle haddesena Cüveyriyetu an Nafi'in an İbni Umar radıyallahu anhuma kâle. Bu Abdullah İbni Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah bir uzman şahsiyet, mütehassıs. Bunun tahassusu, ihtisası sünnet-i seniyye. Sahabe-i kiram arasında sünnet-i seniyyeye uyma noktasında en hassas kişilerden biri Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma. Yani sahabenin hepsi hassas ama Abdullah İbni Ömer çok fazla bir hassasiyete sahip. Tergib ve Terhib adlı eserde, İmam Münziri'nin Et-Tergib ve Terhib adlı eserinde anlatılıyor. Bir ağacın etrafından bir devesiyle dönüyor bir gün. Sebebini soruyorlar. Bir gün diyor Allah Resulü bu ağacın etrafından böyle bir defa dönmüştü. Ona uymak için. Onun yolunda olduğumu ispat etmek için. Onun ümmeti olduğumu göstermek için. Bu ağaçta bir değer gördüğüm için değil. Peygamberimiz böyle bir döndü. Neden döndü, nasıl döndü? Onun hiçbir hareketi basit, önemsiz ve lüzumsuz değildir. Ona uymak için böyle yaptım. Böyle bir sünnet-i seniyye aşıkı Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma. Bir gün Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz bir yatsı namazı öncesi kapıyı işaret ediyor. Mescid-i Nebevi'nin kapısını. Yatlau aleykumul an raculun min ehlil cennet. Şu anda içeriye cennetlik bir adam girecek. Cebrail aleyhisselam bildiriyor.
Biri geliyor, ismi Sa'd, sahabe-i kiramdan, Medineli Müslümanlardan normal biri. Çok çok özellikleri olan biri değil. Herkes hayret ediyor. Ertesi gün yine aynı saatte Peygamberimiz az sonra buradan içeriye cennetlik bir adam girecek. Yatla'u aleykumul an raculun min ehlil cennet. Aynı şahsiyet. Üçüncü gün daha girmeden söylüyor Peygamberimiz. Kapı kapalı. Şimdi cennetlik bir adam içeriye girecek. Yine Sa'd isimli bu şahsiyet. Abdullah İbni Ömer diyor ki, ben bunun niçin cennetlik olduğunu araştıracağım. O zata gidiyor. Benim bir ailevi problemim var diyor. Beni misafir eder misiniz? Memnuniyetle kabul ediyor. 24 saat misafir oluyor Medineli Sa'd'ın evinde. Gece ibadete kalkınca o da kalkıyor. Hurma bahçesine, hurma bahçesine. 24 saat. Mescide mescide, pazara pazara, ne yapıyorsa. Genç sahabi takip ediyor. Ve 24 saat sonra sana bir müjdem var diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin senin hakkında bir müjdesi var. Onu belirtmek istiyorum. Ancak şu soruma cevap ver. Ben sende farklı bir amel göremedim. Medineli her Müslüman gibi davranıyorsun. Çok önemli bir amel olmalı ki bu müjdeye layık olmalısın. Hayır diyor Sa'd. Gördüğün gibi benim hayatım aynı şekilde devam ediyor. Hayır, hayır diyor. Mutlaka çok önemli bir amelin olmalı ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu müjdeyi, söyleyeceğim müjdeyi verecek. Düşünüyor. Ben diyor hayatımda hiç kimsenin gıybetini yapmadım. Hiç kimsenin dedikodusunu yapmadım. Hiç kimseye laf taşımadım. Hiç kimseye kin gütmedim. Hiç kimseye kıskançlık beslemedim. Diyor ki Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhüma, işte bu sebeple olsa gerektir ki Peygamberimiz 3 gün üst üste şu kapıdan içeriye girecek olan kişi cennetliktir buyurdu ve sen girdin. Müjdeler olsun diyor. Kıskançlık, kin, intikam, gıybet, nemime, dedikodu yoksa işte o kimse cennetlik. Şirketlerde, vakıflarda, derneklerde, cemiyetlerde, partilerde, kurumlarda, kuruluşlarda, eleman alımında veya seçimlerde kulis faaliyetleri adı altında gıybetin alası yapılıyor.
Konuşmamız gereken yerde konuşmuyoruz. Susmamız gereken yerde de susmuyoruz. Rabbim affeylesin. Abdullah İbni Ömer anlatıyor. Radiyallahu anhuma. Kâle kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz bize buyurdu. Lena kâle lena lemma raca'a minel ahzab. Hendek savaşından döndüğümüzde. La yusalliyen ahadun el asra illa fi beni Kureyza. Bugün herkes namazını Kureyza oğulları diyarında kılsın. Hiç kimse ikindi namazını bulunduğu yerde kılmasın. Bu emir. Şimdi Kureyza oğulları diyarı Medine-i Münevvere'ye 2 saatlik, 3 saatlik mesafe. İkindi namazını orada kılsın deyince bunun manası ikindi namazını bilerek geçirmek demektir. Ama emir de böyle. Bir grup, sahabe-i kiram ikiye ayrıldı. Bir grup dedi ki bunun anlamı hemen kılın çıkın demektir. Namazı orada kılacağız demek. Arkadaşlar acele edelim. Namazı garaj camiinde, otogar camiinde kılacağız. Bunun anlamı nedir? Namazı kılmayın değil. Yani beklemeyelim. Hemen çıkalım. İkindi namaz, ezan okunuyor. Hayır, namazı burada değil. Namazı otogar camiinde kılacağız diyorsak yani beklemeyelim demektir bu. Bir kısmı böyle anlıyor. Bunun anlamı hemen kılın çıkın demektir. Bir kısmı diyor hayır. Bunun anlamı kılmayın demektir. Kılmayın, orada kılacağız demektir. İki gruba ayrıldılar. فَاَدْرَكَ بَعْضُهُمُ الْعَصْرَ فِي الطَّرِيقِ. Bazıları yolda ikindi ezanını duydular. فَقَالَ بَعْضُهُمْ لَا نُصَلِّ حَتَّى نَأْتِيهَا. Bir kısmı da biz oraya gitmeden kılmayız dediler. وَقَالَ بَعْضُهُمْ, bir kısmı bel nusalli, hayır biz kılacağız. Lem yurid minna zalik. Bizden namaz kılmayın denilmedi. Namazı orada kılalım denildi. Yani acele edin, beklemeyin, süratli olun anlamında. Hangisi doğru? Fe zükira linnebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu durum peygamberimize anlatıldı. Felem yuannif vahiden minhum. Onlardan hiç kimseyi kınamadı, ayıplamadı. Herkesin niyeti iyiydi. Bir kısmı peygamberimizin sözüne uydular. Hadisi şerifine. Hadis-i şerifin zahirine uydular. Peygamberimiz namazı Kureyza oğulları diyarında kılacağız dedi. Tamam, orada kılacağız. Peki yolda ezan okundu. Namazı orada kılacağız. Bir kısmı dediler ki hayır. Peygamberimiz ne demek istedi düşünün. Beklemeyin. Hemen yola çıkın dedi. Biz de yola çıkmamız lazım. Nerede namaz ezan okununca orada kılacağız dediler. Her iki grubun niyeti de emre uymak. Onun için Peygamberimiz kınamadı. Enes bin Malik Hazretleri anlatıyor. Yine Sahih Buhari'de Kitab-ı Savm bölümünde gelecek.
Bir Ramazan günüydü. Müslümanlar ikiye ayrıldılar. Yolculuğa çıkan Müslümanlar. Bir grup dedi ki, Kur'an-ı Kerim'de ayet var. En tesumu hayrun lekum. Oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. Biz seferiyiz ama oruç tutmamız daha iyi. Oruca devam edeceğiz dediler. Bir grup dediler ki seferi olanın oruç tutmama ruhsatı var, izni var. Biz oruç tutmayacağız dediler. Grup ikiye ayrıldı. Enes bin Malik diyor ki hiç kimse kimseyi kınamadı. Yani sahabe arasında çok güzel, seviyeli bir hoşgörü var. Bir kısmı ve en tesumu hayrun lekum. Oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. Daha üstün, daha faziletli, sevabı daha çok ameli kabul ettiler. Ayete uydular. Onlar güzel yaptı. Diğerleri de hayır, bu izin verildi. Seferi Ramazan-ı Şerif'te 90 kilometre veya daha uzun mesafeye giden kimse yolda namazı, orucu, namazları 4 rekat namazları 2 rekat kılar. Orucu da isterse tutmayabilir. Tutmamayı tercih ediyoruz dediler. Ve Müslümanlar birbirini kınamadı. Eğer gerçekten Kur'an'a ve sünnete tabi ise farklı görüşte olan Müslümanlar birbirini kınamamalı, ayıplamamalı. Yeter ki Kur'an'dan, yeter ki sünnet-i seniyyeden, yeter ki 1400 senelik İslam alimlerinin görüşlerinden ilham alsınlar. Farklı insanlar birbirinin fotokopisi değildir. İnsanlar farklı düşünebilir. Ancak bu düşünce Kur'an-ı Kerim çerçevesinde, hadis-i şerifler çerçevesinde olmalı. Birbirimize tahammül etmeli, birbirimize hoşgörüyle davranmalıyız. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin hadisi şerifini, buradaki Hendek Savaşı'ndaki hadis-i şerifteki uygulama bu. Peygamberimiz kınamıyor. Farklı düşünen iki grubu kınamıyor ve onlara adeta hoşgörü dersi veriyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, İsmah yusmah lek. Hoşgörülü ol ki sana da hoşgörüyle davranılsın. Ama son cümle, hoşgörü Kur'an ve sünnet çerçevesindedir. Kur'an'a aykırı, sünnet-i seniyye aykırı, açıkça İslam'a aykırı söz, tavır ve davranışları onaylamamız ve onlara hoşgörüyle davranmamız mümkün değil. Böylelerden en azından gönlümüz rahatsız olmalı. Bu kardeşlerimizi uyarmalıyız ki toplumda İslam'ın ahlakı, İslam'ın medeniyeti, İslam'ın güzellikleri hakim olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Eviniz, ocağınız, okulunuz, yurdunuz, daireniz, iş yeriniz, yolunuz, bulunduğunuz yerler, her yer, her zaman hayırla, bereketle olun efendim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.